Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, burada bir tane devam eden bir halka arzımız var. Uçay Mühendislik. Şimdi benim buradaki videomun amacı burada Uçay Mühendislik'le nasıl fon blokajlı halka arza girilir, nasıl hisse blokajlı halka arza girilir. Aslında bu videoyu sizlere anlatmamın sebebi nedir? Yüksek başvurulu giren yatırımcılar hani nakit parayla girmek yerine BIST 30 hisselerini teminat göstererek ya da hesabında bir fon varsa burada hesabındaki fonu bloke göstererek bu halka arza girebilir. Örnek veriyorum, siz bu halka arza belli bir tutarda girmek istiyorsunuz. Belli bir tutarda girmek istediğiniz halka arz size az bir lot verecek. Yani %1,5 belki de daha altında verecek. Ama bu kadar parayı bağlamak mantıklı mı? Hayır. Bununla fon alıp bu fonu teminat göstererek girebilirsiniz. Veya hesabınızda BIST 30 hissesi var. Onunla onu teminat göstererek girebilirsiniz. Ama burada pazartesi günü yani halka arz sonuçları belli olduğu anda burada ne yapmanız lazım? Tabii ki de kaç lot düştüyse hesaba bu parayı yatırmanız gerekiyor. Şimdi Ziraat yatırımın uygulaması üzerinden fon teminatını nasıl giriyoruz? Şimdi baktığımızda halka arz diyoruz arkadaşlar. Halka arz talep girişi diyoruz. Burada bizim önümüze zaten Uçay Mühendislik geliyor. Tamam dediğimizde bakın burada dikkat etmemiz gereken yer mesela ziraatte aslında fon blokajlı var ama hisse blokajı yok. Ödeme tipi yerine nakit değil likit fon blokajı, bunu seçmemiz gerekiyor. Ve burada siz kaç lot girmek istiyorsunuz? Tabii yüksek başvurulu girecekseniz yüksek başvuru adedinin fazlasını veya hesabınızdaki fon miktarı kadar girmeniz gerekiyor burada. Burada blokajı seç diyorsunuz ve burada likit fon blokajlı girebiliyorsunuz. Şimdi hisse fon blokajlı nasıl giriyoruz? Mesela burada da Info Yatırım'ın uygulaması var. Info Yatırım'ın uygulamasında halka arz menüsüne girdiğinizde buradan halka arz menüsünde seçtiğiniz yatırım hesabı üzerinden ödemenin gerçekleşmesini istiyorum seçeneği. Bir de ödeme için blokeye alınacak ürünleri seçmek istiyorum. Ben burada hisse blokajlı girmek istediğim için ödeme için blokeye alınacak ürünleri seçmek istiyorum dedim. Şimdi burada bunları işaretledikten sonra fon blokajı görüntüle diyorum. Fon blokajı görüntüle dediğimde benim burada alt kısımda ne çıkıyor? Blokajı alacağım hisseler çıkıyor arkadaşlar burada. Hisseler çıktıktan sonra kaç adet girmek istiyorum ben burada? Örnek veriyorum. Ben burada 1 milyon adet girmek istiyorum. 1 milyon adet girmek istediğimde benim fon blokajı çarpı 0.80. Bu Uçay Mühendislik'te %80'ini kabul ediyor. Yani örnek veriyorum, sizin 1 milyonluk bir BIST 30 hisseniz varsa ancak 800 bin TL'lik girebilirsiniz. Diğer halka arzlarda değişiyor. Bazılarında %85 oluyor. Bazılarında %80. Mesela burada Kuveyt Türk %80'ini kabul ediyor. Örnek veriyorum, 10 milyonluk bir BIST 30 hisseniz varsa 8 milyonluk halka arza girebilirsiniz. Buradan da blokajı adedi belirledikten sonra alt kısımda hisselerinizi seçiyorsunuz. Hangileri veya otomatik blokaj var bazılarında. Otomatik blokaja bastığınızda kaç tane girmek istiyorsanız zaten size orada söylüyor. Evet, burada hisse fon blokajlı ve hisse blokajlı ve fon blokajlı nasıl halka arza girilir bunu anlatmak istedim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar arkadaşlar.